Adım Ümit Altıntaş, Ankara doğumluyum. Kaygısız Grup'ta çalışıyorum. dört senedir makine operatörüyüm. İşimiz geri dönüşüm işi. Hurdaya atılan malzemeleri yeniden hayata kazandırmak için, ülkemize katkıda bulunmak için yeniden işliyoruz ve döküm ocaklarına işleyip hurda olarak geri teslim ediyoruz. Develon makinelerimiz fabrikalardan topladığımız hurdaları burada bakır, alüminyum hurda olarak ayırıyoruz. Fabrikalara yükleme yapıyoruz, gönderiyoruz. Biz yirmi senedir Daewoo, Doosan, Develon makinelerimizde işimizi daha kolaylaştırıyoruz. Develon iş makinelerinde servisi olsun, hızlılığı olsun, yakıt tasarrufu olsun, çok konforlu bir makine, kliması olsun, radyosu olsun, yani iç kabinde ses yalıtımı olsun, gereğinden fazla düşünerek yapılmış bir makinedir. Develon iş makinelerini Asko Global güvencesiyle kullanıyoruz. Çok memnunuz. Asko Global ailesine teşekkür ederiz.